Evet, sevgili çocuklar merhabalar. Ee, geçen İstiklal Marşı ile başladığımız içerik e, çok işimize yaradı. Bundan sonra sizlerden gelen talepler doğrultusunda da dersleri bundan sonra bu şekilde e, sabitlemek, YouTube'dan takip etmek tabii daha kolay olacağından dolayı bir daha yeni e, parçalar atmaya karar verdim. Derslerde konuşmuştuk zaten. Burada söylemek istediğim şeyler var. Ee, çok fazla dikkat edilmeyen parmak numaraları, ondan sonra diyez bemoller e, hep es geçildi. Yani onlara çok dikkat edilmedi. Bakın, parmak numarasının üstünde durmamın sebebi şu, derste de söyledim. Normal bir örüntü dahilinde çalıyoruz biz bunu. Rastgele parmaklarla çaldığınız zaman hiçbir enstrümanı çalamazsınız. Yani bütün enstrümanlarda, aklınıza gelebilecek bütün enstrümanlarda parmak numarası örüntüsüyle çalınır ve bunun bir sistematiği vardır. Nasıl biz tek ayakta yürümediğimiz gibi çift ayak kullanmamız, kullanıyorsak eğer, parmaklarımız da aslında bize e, sıralı bir örüntülü çaldığımız zaman çok kolay salma, çalmamızı sağlıyor. Ama ilk başta tabii ki zor geliyor. Şimdi bu parmak numarası mevzusunu eğer düzeltirseniz bundan sonraki çalacağınız par- parçalarda inanılmaz kolaylıklar sağlamaya başlayacak bu size. Ee, belki kendi duyduğunuz parçaları da kulaktan çalarken bile doğru parmaklar kullanmaya başlayacaksınız. Bu açıdan bu konuşmayı yapma gereği duydum. Bu haftaki e, parçalar gene re minör tondan devam ediyoruz. İstiklal Marşı ile başlamıştık. İzmir Marşı. Ondan sonraki haftada da Ciao Bella'yı atacağım. Yine tekrar söylemem gerekirse Re'den Re'ye, Re, Mi, Fa, Sol, La, Si bemol, Do, Re ve Do diyez. Yukarıda Do natürel, aşağıda Do, Do diyez notalarını alıyor. Lütfen çok dikkat ederek çalınız ve videoları e, ağırlaştırarak da eğer yapamıyorsanız ağırlaştırarak da çalışınız. Bu size çok kolaylık sağlıyor. Hoca yanınızdaymış gibi. Herkese kolay gelsin. İzmir Marşı bu hafta.
İzmir Marşı solfeji. Re, la, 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 si, la, sol, si, la. <clears throat> Re, la, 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 si, la, sol, si, la. La, re, do, si, la, sol, la, sol, fa, mi, fa. Fa, la, sol, fa, mi, re, fa, mi, re, do, re. La, re, do, si, la, sol, la, sol, fa, mi, fa. Fa, la, sol, fa, mi, re, fa, mi, re, do, re.
Başla.
Evet, şimdi baş bölüm dediğimiz, birinci bölüm dediğimiz yeri alacağız. Biraz önceki çaldığımız yer nakarattı. Nakaratla başlıyor genelde zaten. Şimdi birinci parmağım Re'de, üçüncü parmağım direkt La'ya atlayacak. Re, la, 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 la. Altı tane la var burada. Bunu dudakla da yapabilirim. Yani basıp dudakla da yapabilirim. Hiç elimi kıpırdatmadım. Üçüncü parmak kaldı burada. Burası kolaydı. Sonra dört, üç, iki, üç olacak. Si, la, sol, si, la. Si, la, sol, si, la. Birleştirirsem ikinci bölümü de gene aynı zaten. Sonra zaten birinci çaldığımız yere geçmiş oluyoruz. Parça bu kadar. Baştan sona bir kere daha çalabilirim.